Evet canlarım, bugün kadayıf yapacağız. Ee, kadayıfımızın önce şekerini ayarlayalım. Bayram gelmiş, hoş gelmiş. Bunu tenceremize yarım kilo kadayıfımıza e, üç bardak su bardağıyla şeker koydum. üç buçuk bardak da bunun içine su koyacağım canlarım. Şimdi şöyle üç bardağa üç, iki, şöyle üç, şöyle üç, üç buçuk bardak şu bardakla şeker, üç buçuk bardak da su, yarım limon, limonumuzu da atalım içine. Şöyle. Şimdi sevgili dostlar, bayram gelince biliyorsunuz tatlı yapılır. Aslında zararlı ama yapacağız ya. Yani çok bir şey değil, yarım kilodan yapıyorum ben. Şunu da karıştıralım. Karıştırmadan koyarsak şeker dibine yapışır canlarım. Bunu karıştırmamız lazım. Böyle daha garantili oluyor. Şimdi bunu böyle bir karıştırıp eritelim. Ocağa koyalım. O kendi kendine kaynarken, çünkü kadayıf, kadayıfımız bakın tel tel. Çok güzel ya, terapi gibi. Benim torunlar çok seviyor. En kolay tatlı. Ay olur olmaz falan diye bir şey yok. Muhakkak olur yani. Bunu koyalım ocağımıza. Orada olurken canlarım, şu kadayıfımızı aldık mı? Almadan önce bunu yağlamamız lazım. Şöyle, buna ne kadar gider dersiniz? Hmm, iki yüz elli gram tereyağı yeterli olur. Birazcık da sıvı yağ koyacağım. Şurası iki yüz elli gram galiba. Üstünde yazıyor. E, kolaylık olsun diye her şey yapmışlar. Hı. Bunu böyle şey yapacağız. Eriteceğiz. Erittikten sonra heh, şurada kalmasın.
Yağlı olduğu zaman güzel olur. Baklavalara falan biliyorsunuz dünyanın yağını koyuyorlar. Batacağız, batacağız bakalım hep beraber. Şunu da şöyle yapalım. Birazcık da yağ. Bir fincan kadar da yağ koydum. Parlak olsun diye. Bunu biraz şey yapacağız. Eritmemiz lazım. Eritelim. Canlarım. Şunu da dolaba koyalım. Ortalıkta durmasın. Kapatalım ağzını. Hatta dondurucuya da koyabilirsiniz. Çok aldığınız zaman dolabın aşağısında yağ deyip tutmayın. O da bozuluyor. Bunu böyle koyalım. Bu da cevizimiz. İçine ceviz koyacağız. Cevizli bir kadayıf tatlısı. Öyle zor bir şey değil. Kolay. Şuna bakın, saç gibi. Terapi gibi vallahi. Akşama kadar yoldursalar yolarım saçını başını. <laughs> Çok tatlı. Yarım kilo kadayıfım var burada. Bayağı bir tepsi olur yani. Bu çok bereketli bir tatlı. Şimdi bunu yağlayacağız. Yağladıktan sonra şu fincanla fincan içine koyarak böyle top top içine de ceviz koyacağız. Piştikten sonra yanına isterseniz kaymak, dondurma, dondurma yazın dondurma güzel olur. Kışın da kaymak birer parça, çok değil tabi. Az az kaymak olacak şimdi. Oh, eridi mi? Erimesi lazım. Şu yağı kendi halinde de erisin. Daha önce eritseydik daha iyiydi ama onu düşünemedim arkadaşlar. Eritelim yağı da kendi sıcaklığıyla erisin biraz. Çok sıcak da dökmeyelim ya. Elimiz yanar. Çok da soğudu mu donar. Kararını bilirsiniz herhalde. Bunu böyle yapıyoruz. Bak eridi. Hem soğudu hem e- <laughs> ocaktan tasarruf. Oldu oldu. Gördüğünüz gibi yağımız eridi. Yağdan korkmayın. Bu yağlı olunca güzel oluyor. Dostlar, arkadaşlar. Yağsız böyle kuru kuru, kıtır kıtır olmaz. Yağ bunu yedirir. Oldu. Böyle şeyleri de zaten işte yağlı mağlı demeyin. Her zaman yapılmıyor zaten. Şöyle üstüne döktük mü? Döktük.
Şöyle. Oldu mu? Oldu canlar. Şimdi bunu böyle bir her yerine şey yapacağız. Değmedik yeri kalmasın. Her, her tarafına şöyle iyice mıncıklayın. Bak yumuşadı. Değen yeri de belli oluyor zaten elinizi alınca. Hem şekil vermesi kolay, hem kızarır içi dışı. Güzel olur yani. Benim torunlar seviyor. Yani baklava yapmama gerek yok. Onlar sevdiği için hem kolay, zamanı almıyor. Sonra ağır işe gel yapacak durumum yok şu anda. Hiç canım istemiyor zaten. Bu iyidir. Hepimizi kurtarır. Hem bereketli. Şunu var ya yirmi kişi yer. Yani kuvvetli bir tatlı. Yani ne güzel her şeyi düşünmüş eskiler ya. Bize şunu hazır getirmiş, önümüze koymuşlar da hala nasıl mı yapacağız, onu mu yiyeceğiz falan demeyin. Günah olur. Günaha girmeyelim. Herkesin hakkını verelim. Şimdi oldu. Bakın değmeyen yeri kalmadı. Değdi yani. Oh oh şurada şu. Gördüğünüz gibi her tarafına değdi. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir fincanım var. Elimi sileyim. Bu el silme hastalığı da bana nereden geldi? Şöyle bir tutam alıyoruz. İçine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Koyduk mu? Hı. Koyduk. Şunun ortasına ceviz koyacağız. Cevizi de koyalım. Üstüne tekrar böyle mıncıklayalım biraz. Şöyle şöyle döndürelim. Sıkışsın. Sıkışsın ki dağılmasın. Bu hem servis yaparken çok kolay oluyor. Sıkıştırdık mı? Sıkıştırdık. Şimdi elimize alalım. Bakın. Gördünüz değil mi? Böyle kar topu gibi. Tepsiye koyalım. Çabucak olur. Çabuk. Yorulmadan. Şimdi bunu böyle koyduk mu? Koyduk. Bir tutam da ceviz. Ceviz karartıyor. Çok fazla koymayın. Şeyi.
Kadayıfı. Daha üstüne de bir parça koyduk ki dökülmesin cevizler. Şimdi bunu böyle elinizle bastıra bastıra döndürün. Döndürün ki dağılmasın. Döndürdük mü? Aha, gördüğünüz gibi kar topu. Çok kolay. Hem görüntüsü güzel, hem servis ederken güzel. İçi malzemeli. Az, az koyuyorum cevizi. Neden az koyuyorum? Sevmiyorum kararttığı zaman. Karartıyor nedense. Acaba fındık falan mı koysak? Ama o da güzel olmuyor diri diri dolu. Çevir, çevir, çevir. Çanak çölmek yapanlar gibi yani. Aklıma o geldi. Onlar böyle çeviriyorlar ya. Aha. Kar topu. Ah güzel bayramlar. Bayramları seviyor muyum? Sevmiyorum. Neden? Çünkü yalnızlığımı hissettiriyor bana. Çocuklarımla onlar gelince biraz artık onlar büyüyünce neşelen, neşesi biraz fazla oluyor ama eskiden gençken toplum dışı gibi kalıyor insanın ailesi bütün olmayınca. Çok zor oluyor. Erkeksiz kimin yanına gideceksin? Çocuklarım büyüdü de Allah'ıma bin şükür. Şimdi artık aileden sayılıyoruz. Çeken bilir, yaşayan bilir. Bayram gelmiş neyime? Böyle yapalım canlarım. Görüyorsunuz fındık fıstık. Herkesin çocuklarıyla neşeli, güzel bayramlar geçirmesini temenni ediyorum. Herkes mutlu olsun, sıkıntı görmesin, benden daha iyi olsunlar diye dua ediyorum. Hiç zaman, hiçbir zaman kimse için kötü düşünmedim. Allah da benim yolumu hep aydınlık etti. Buna canı gönülden, kalpten inanıyorum. İnsan ne kadar güzel düşünürse o kadar güzellik yaşıyor. Yani bunu yaşayarak öğrendim. Allah'ıma bin şükür. Bu böyle oluyor hayatlar. İşte kadayıf. Fincanda kadayıf diyelim buna. <laughs> Adını ben mi koydum bilmiyorum.
Böyle bunları yaptıktan sonra canlarım görüşeceğiz. Evet canlarım. Gördüğünüz gibi böyle tombidik tombidik fincanda kadayıfımı yaptım. Şöyle bir fincanınız varsa orta boy. Bu kahve fincanı değil, biraz büyük. Böyle yapabilirsiniz. Bunu şimdi fırına vereceğiz. Ee, fırında yüz seksen falan. iki yüz olmasın. yüz yetmiş yüz seksen arası nar gibi kızartacağız. Açar bakarsınız fırınınızın durumuna göre. Nar gibi kızarınca üstüne de şöyle bir şerbetimiz var. Kaynat, kaynattım ben bunu yirmi dakika. Bu ılık olacak. Kadayıf da ılık olacak. Biri sıcak, biri soğuk falan istiyor, dökülüyor bazen ama ben onu yapamadım çocuklar. Çamur oldu, bozuldu, kadayıf şey oldu. O yüzden ben ikisini de ılık kullanıyorum. O zaman tam formunda oluyor. Ee, ama dökerken gene beraber dökeriz. Kadayıflarımı beraber şerbetimizi dökeceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet sevgili dostlar, kadayıfımız kızardı. Gördüğünüz gibi. Soğuttuk biraz. Çıkalı bir on dakika falan oldu. Ilık şu anda. Şerbetimiz de ılık. Döküyoruz. Böyle hepsinin tepesine, başına birer kepçe. Bu soğuyunca güzel olur yani. Hemen sıcak sıcak yenmez. Bakın hepsinin tepesine döküyorum. Kalanını da içine dökeceğim. Sabaha kadar çeker. Tabii şimdi servis yapamayız. İftar gelmedi, bayağı vakit var. Yapın. Kolay bir tatlı. Afiyetle yiyin. O zor şeyleri gözünüz yemezse böyle küçük tatlılarla idare edeceğiz.
Nar gibi kızarmış. Anam kadayıflerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara afiyet olsun. Üstünü kapatalım bir tepsiyle. Şöyle kapatıyoruz. Çeksin şimdi. Fincanı taştan oyarlar anam.